Bunu izleyeceğiz. Ondan sonra ikinci bölümünü izleyeceğiz. Ben de izlemeyenler varsa. Abi değişik olay da çok korkutucu bir olay bence. Sadece özetini dinledim. Bilmiyorum. Çaycı birini uçurdu amına koyayım.
K K dört bin iki yüz üç sefer sayılı M D seksen üç tipi Atlas Jet uçağı Priştine'den bir saate aşkın bir gecikmeyle İstanbul'a iniş yapıyor.
İyi dinleyin bunu bak.
Bu sırada havalimanında uçağı bekleyen yolcular kapıların açılmasıyla girişe yöneliyor. Biletlerini verip uçağa doğru yöneliyorlar. Dakikalar sonra öleceklerinden habersiz bir şekilde.
Üf.
Son iki yolcu da son anda yetişiyor ve kapılar kapatılıyor.
Abi Isparta'da yaşıyorum, pek alakası yok bunun. Ya oğlum Isparta'da yaşaman neyin çözümü amına koyayım. <laughs> Isparta'da yaşıyorum abi, bu olay tam öyle değil. Hani ama Ispartalıyım ha. Ona göre öyle boş konuşmuyorum amına koyayım. Bizim mahallede bu konu ele alındı.
Hepsi eşyalarını yerleştirip koltuklarına oturmak için hazırlanıyor.
Ama her şey normal şu an.
Uçak birazdan havalanacak.
Tango Charlie Tango Romeo Bravo, merhabalar. Engine start approach for runway three five left.
K K kırk iki sıfır üç sefer sayılı M D seksen üç tipi Atlas Jet uçağı bir buçuk saat rötarlı bir şekilde sıfır sıfır elli birde Atatürk Havalimanı'ndan ayrılıyor.
Neden bir buçuk saat rötarlı acaba?
Varış noktası Süleyman Demirel Havalimanı. Kokpitte kaptan pilot Serhat Özdemir ve ikinci pilot Tahir Aksoy bulunuyor. Ayrıca uçakta beş kabin ekibi ve elli yolcu yer alıyordu. Hava uçuş için oldukça iyiydi, hatta daha iyisi olamazdı. Yaklaşık otuz dakika sonra kaptan pilot Isparta Kule ile iletişime geçiyor. Kaptan bulundukları Atlas Jet uçağının Isparta V O R üzeri olduğunu, yani havalimanı çevresine yaklaştığını bildiriyor. Yaklaşık on sekiz dakika sonra sıfır bir otuz altıda kaptan pilot kule ile tekrar iletişime geçiyor ve inbound olduklarını bildiriyor. Bu pisti karşılamaya hazır olduklarını, yani pisti gördüklerini gösteriyordu. Bu kuleyle yaptıkları son konuşmaydı. Kule bir süre sonra uçakla irtibata geçmeye çalışıyor. Fakat onlardan hiçbir haber alamıyor. Ayrıca uçak radarda da görünmüyordu. Bir şeylerin ters gittiği kesindi. Bu sırada yolcu yakınları havalimanında sabırsızlıkla sevdiklerinin gelmesini bekliyor. Fakat bazı görevliler oldukça telaşlı.
Uf, çok kötü ya.
Bir süre sonra kötü haberler gelmeye başlıyor. İstanbul-Isparta arası yolculuk yapan Atlas Jet uçağının yaklaşık sıfır bir kırkta içerisindeki elli yedi kişiyle beraber Keçiborlu yakınlarındaki Türbe Tepe'ye düştüğü haberi geliyor. Uçağın kaybolduğu haberi medyaya gece saat üç buçuk dört
Muhammed, R R'nin izlediğini biliyorum kardeşim. Bak sikeceğim şu, bence bu yeni bir kural koyalım mı arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Şu Rane'nin ya da bizim ekibin diğerlerinin chatinde de bu olsun. Biri bir şey izledi diye muamele yapıyorsa banlayın arkadaşlar o insanları. Bak çok net söylüyorum. Çaycı bizim moderatörler. Banlayın abi. Ya bu komik de değil, bir şey de değil amına koyayım. İnsanın şevkini... Oğlum ya biri bir şey izledi diye ben izlemeyeyim mi? Abi öğrenci evi izledi abi. İzlediyse izledi. Abi Rahan izledi abi. Oğlum sen biri izlediyse ve bir daha izlemek istemiyorsa siktir git izleme. Şu andan itibaren böyle bir kural koyuyorum. Bütün ekibe duyurulur. Herhangi biri biri bir şeyi izledi diye yorum yapıyorsa kalıcı banlayın ya. Oğlum yayın yaptırtmıyorsunuz insana ya. Çok enteresan oğlum. Vallahi bak bütün moderatörler bu konuda tam yetki veriyorum. Onu izledi diyenler varsa banlayın abi. Cidden kabak tadı verdi artık amına koyayım.
Gibi bildirildi ama ilginç olan önce medyanın bildirdiği ve sonradan ortaya çıkacağı gibi ilk yardım ve kurtarma ekiplerinin gece dört on altıda hazırlık yapmaya başladığı
Dur videoya odaklanıyorum. Uçağın düştüğü saat bir kırk. Medya üç buçuk dört arası haber alıyor. İlk yardım ekipleri dört on altıda henüz hazırlık yapıyorlar.
gerçeği. Uçağın bulunması ise bundan yaklaşık iki saat sonra sıfır altı sıfır beşte gerçekleşiyor. Yani uçak kazadan dört buçuk saat sonra bulunabiliyor.
Uçakla ilgili yorum yapacağım şimdi. Bu uçak korkusuyla ilgili bir yorumum var.
Uçağın enkazına ulaştık. Enkaz Türbetepe'deki orman gözetleme kulesine yakın bir yerde. Cesetler ortalıkta görünüyor. Eşyalar ve uçağın parçaları dağılmış vaziyette. Uçağın ön ve arka tarafı parçalanmış. Kanat uçları kırık, cesetler ve uçak parçaları geniş bir alana yayılmış. Cesetlerin kimileri koltuklarla birlikte duruyor. Jandarma ekipleri enkazı güvenlik çemberine almaya başladı. İlk gözlemlerime göre
Hiç kurtulan olmadı değil mi? iki bin yedide düşmüş.
kazadan kurtulan yok. Cesetler torbalara konmaya başlandı. Uçaktaki bir bebek dahil herkes yaşamını yitirmişti.
Ah be ya.
Görüntülere bakıldığında pilotların tepeyi son anda fark ettiği, yükselmek isterlerken uçağın kuyruk kısmının tepeye çarpıp koptuğu ve devamında uçağın yüz elli metrelik bir uçuş daha yaparak ilerideki ormanlık alana doğru düştüğü görülebiliyor. Uçağın son gittiği rota, yani izlediği yol belliyken enkazın bulunmasının bu kadar uzun sürmesi başta garibime gitmişti. Bunu o kadar da önemsemedim fakat soruşturma devam ettikçe inanılmaz detaylar ortaya çıkmaya başladı. İşte bunlar normal değildi. Uçağın düşme şekline bakarsak önce kuyruğun tepeye çarptığı net bir şekilde görünüyor. Pilotlar tepeyi son anda fark etmiş olmalılar. Kuyruk kısmı ve motorları ana gövdeden kopan uçak bu alanın
Ha, burası.
Buradan çarpıyor. Buradan herhalde böyle sekiyor yani.
Üzerinden uçarak
Sürtünmemiş çünkü gibi geldi.
yüz elli metre ileriye düşmüş. Önemli olan soruysa pilotların neden bu dağlık yerde bu kadar alçaldıkları. Akla ilk gelen şey sıradan bir şekilde alçalmaya geçtikleriydi. Belki de uçağın yakıtı bitmiş ve bu yüzden mecburi iniş yapmışlardı.
Kara kutu.
Ya da motorlardan bir ya da birkaçı arıza vermişti. Belki de pilotlar o gün bir şeyler içmişti. Kazadan yaklaşık bir yıl sonra incelemeler tamamlandığında uçağın kaza yapmasına sebep olacak içte veya dışta herhangi bir unsur yoktu. Yakıtları da yeterli seviyedeydi. Pilotların otopsi raporu incelendiğinde herhangi bir uyuşturucuya ya da alkole rastlanmadı. Bu durumda kendime şunu sordum. Peki o halde pilotlar neden bu kadar alçalmıştı? Araştırmaya devam ettikçe daha ciddi sorunların olduğunu gördüm. Uçağın bakımlarını yapan Romanya asıllı Jetran Air firmasının İstanbul Atatürk Havalimanı'nda hat bakım yetkisinin olmadığı ortaya çıktı. Ayrıca bakım raporlarında ismi ve imzası bulunan kişilerin inanılmaz bir şekilde Atatürk Havalimanı'na giriş için yetkisi yoktu.
Siktir.
Bu detaylar oldukça şaşırtıcıyken başka önemli sorunlar daha bulundu. Uçağın E G P V C yani geliştirilmiş yer yaklaşım ikaz sisteminin çalışmadığı tespit edildi. Yer yaklaşım ikaz sistemi uçak yere yakınken veya bir arazi engeline doğru ani bir şekilde girmişse pilotu uyarmak için tasarlanmış bir sistem. Tıpkı buradaki gibi uçak ilerideki dağlık bölgeyi veya zemini uzak mesafeden tespit ediyor. Tehlikeli olan kırmızı bölge önemli olan yer. Buraya doğru yaklaşınca sistem pilotu yükselmesi konusunda uyarıyor. İşte bu önemli sistem Atlas Jet uçağında arızalıydı. İlginç olansa ne pilotların ne de bakımcıların bunu rapor etmemiş olması. Bu gerçekten korkunç bir ihmalkarlık. Kaza yapan Atlas Jet uçağı analiz edildikçe bunlar yetmezmiş gibi başka sorunlar daha ortaya çıkıyor.
Bu sesi nasıl canlı canlı duydun Tiny ya?
Uçakta iki adet kara kutu bulunuyordu. Kokpit sesini kaydeden C V R ve uçuş verilerini depolayan F D R. Kazanın ardından uçağın kara kutuları Almanya'ya gönderiliyor ve burada analiz ediliyor. Analiz sonuçları ise bir felaket. Kokpit seslerini kaydeden C V R, kazadan dokuz gün önce yirmi bir Kasım'da kayıt almayı durdurmuş. Daha da kötüsü uçuş verilerini depolayan, belki de kazanın sebebini belirleyecek olan F D R ise uçuş başladıktan dokuz dakika sonra devre dışı kalıyor. Yani uçak kalktıktan dokuz dakika sonra hiçbir veri kaydedilmiyor. Bunlar uçakta olup bitenlerin elektronik şahitleri. İşte bu elektronik şahitler tesadüf eseri mi arızalandı yoksa birileri tarafından bilerek mi susturuldular? Peki tüm bu arızalar uçağın kaza yapması için yeterli miydi? Yani bu sebepler kesinlikle kazayı kaçınılmaz mı yapmıştı?
Araştırmaya devam eden uzmanlar pilotların Isparta'ya iniş için izlediği rotayı kontrol ettiğinde korkunç bir hata yaptıklarını fark etti. Bu sıradan bir uçağın Isparta'ya iniş prosedürünü doğru uyguladığını gösteren bir rota. Kaza yapan Atlas Jet uçağı ise tam bu noktada pusula başına iki yüz yirmi üç derecelik rotadan devam ederken sağa otuz derecelik hatalı bir dönüş yapmış. Burdur Gölü üzerinden tekrar sağa dönüp dağlık alandan geçerek havalimanına inmeyi planlamışlar. Bu standardın tamamen dışındaydı. O halde onlara hata yaptıran şey neydi? İşte bazı şeyler bu noktada şekilleniyor. Uçaktaki uçuş yönetim sistemi kontrol edildiğinde uçağın Isparta Havalimanı'na otomatik olarak uçmasını sağlayan verilerin yüklenmediği tespit edildi. Pilotlar bir noktadan sonra manuel olarak yön bulmaya çalışmışlar. Daha da kötü olanı söylemem gerekirse uçağın pilotları her ikisi birden Isparta'ya ilk kez uçuyorlarmış ve üstelik bu bir gece uçuşu. Bu iki pilotun ayrıca bölge hakkında uçuş eğitimlerini almadıkları, simülatör eğitimini ise eksik aldıkları ortaya çıktı. Öylesine basit, amatörce hatalar ve tedbirsizlikler ardı ardına yapılmış ki şirketin havacılık sektörünü ve insanları ne kadar önemsediği açıkça ortada. Peki tüm bu eksiklere rağmen pilotlar neden bu kadar alçalmıştı ve tepeyi fark etmemişti? Bu arada videomuza online bir anket uygulaması olan Mavi Anket sponsor oldu ve sizlere
Bu videoyu ne zaman yapmış Nygma? Ha, yeni video lan bayağı.
alçalmaya başlıyor ve türbe tepeye doğru yaklaşıyor. Bu tepe gördüğünüz gibi arazideki en yüksek tepelerden biri. Pilotlar yere yakınlık uyarı sistemi çalışmayan uçağı piste on üç kilometre kala altı bin feet yani bin sekiz yüz metreye kadar alçaltıyor. Kötü olansa türbe tepenin bin sekiz yüz elli metre yüksekliğe sahip olması. Pilotlar tepeye yaklaştıklarında bunu son anda fark ediyorlar. Motorlara güç veriyor ve uçağın burnunu biraz da olsa kaldırıyorlar. Fakat kuyruk kısmı belki de santimlerle kurtulamıyor ve parçalanıyor. Kaza sonrası yapılan kontrolde uçağın ufki açı göstergesi on derecelik bir kalkış gösteriyordu. Bu da onların tepeyi son anda fark ettiklerini ve yükselmeye çalıştıklarını açıklıyor. Fakat onlara hata yaptıran başka bir sebep olabilir.
Kara delik etkisi. Gece uçuşlarında geçerli olan bu etki, basit bir şekilde anlatmam gerekirse, aydınlatılmamış arazilerde veya pist ışıklarının net görünmemesinden kaynaklı olarak pilotların yanılgıya düşme durumudur.
Hmm.
Gece görüşünde bunu daha net anlayabilirsiniz. Atlas Jet pilotları tıpkı buradaki gibi pisti görmüş ve bunu kuleye bildirmişti. Son konuştukları şey de zaten buydu. Pilotlar havalimanına doğru alçalmaya başladılar fakat kara delik etkisi yüzünden normalden daha fazla, yani altı bin feet'e kadar alçaldılar. Bu noktada maalesef ki Türbetepe'yi göremediler. Pilotların arazi kesimini tamamen karanlık bir silüet halinde görmüş olabilecekleri kuvvetle muhtemel. Uçaktaki uyarı sistemlerinin çalışmaması ve buna ek olarak Türbetepe'de bulunan gözetleme kulesinde uçak ikaz lambasının olmaması kazayı meydana getirmiş olabilir. Bu mekanik eksiklik ve pilot hatalarından kaynaklı bir uçak kazası gibi görünürken sonradan fark edilen bir detay olayın seyrini tamamen değiştirebilirdi. Uçakta yolculuk eden kişiler arasında altı bilim insanının olduğu ortaya çıktı ve bunlar Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını tamamen lehine çevirebilecek, belki de Türkiye'yi en önemli ülkeler arasına sokabilecek insanlardı. Engin Arık ve meslektaşları uranyumun alternatifi toryum madeni konusunda ürettikleri projelerle tanınıyordu.
Bu yeni proje tamamen enerji üretmek üzere yapılmış bir proje. Bir de üstüne üstlük Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli ton, elli ton toryumla karşılayabilir.
İşte bu noktadan sonra olayın işleyişi benim için tamamen değişti. Bu videoyu tek parça halinde yükleme konusunda kararlıydım fakat şu ana kadar anlattıklarım fazlasıyla detaylı ve yorucuydu. En azından benim için. İkinci bölümde teknik analizden ziyade bir suikast olup olmadığı üzerinde duracağız. Bu arada unutmadan videoyu beğenmek ve abone olmak tamamıyla ücretsiz. Yakında görüşmek üzere.
Oo. Ay, chatte çok garip yorumlar okudum da. Ya tabii net bir şekilde dillendiremem onları ama